Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Mesut Bey selamlar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. İyi yayınlar. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim, sizi gördüm. Çok daha iyi oldum. Keyifli bir yayın olsun, güzel bir yayın olmasını diliyorum. Ee, şimdi arkadaşlara da bilgisini verdiğimiz üzere merakla beklenen bir halka arzı zaten Birleşim Grup Enerji e, halka arzı. Sizden de e, biraz tabii ki öncelikle Birleşim Grup Enerji kimdir, e, ne iş yapar, e, bir bilgisini almak isteriz. Oradan bir başlayalım ufak ufak. Sizi biraz dinleyelim isteriz, tanıyalım isteriz.
Evet. Ee, Birleşim Grup Enerji'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım ben. Mesut Altan e, ismim. Makine mühendisiyim. E, grup olarak, Birleşim Grup Enerji olarak e, yaklaşık e, on ilde yüz yirmi yedi megawatt kurulu güçle enerji e, şirketi, yenilenebilir enerji işleri yapan bir şirketimiz var. E, bunların içerisinde baktığınız zaman aslında enerji sektöründe lisanslı ve lisanssız diye bir ayrım yapılıyor. Yani burada lisanslı olan santrallerin hem e, gelir bedelleri daha yüksek hem de iletim bedelleri, devlete ödediğiniz katkı payı daha düşük. Dolayısıyla lisanslı ve lisanssızın ayrımını bu şekilde baştan yapmış olayım. Bizim yüz yirmi yedi megawatt portföyün içerisinde elli beş megawatt üç sahada oluşan lisanslı G E S'lerimiz var. Bunlar Niğde'de, Maraş'ta ve e, Bitlis'te, Adilcevaz'da. Bunların üçünün toplamı elli beş megawatt. Bunlar yerli teşvik kapsamında yüz kırk dört elliden satılıyor e, dolar sent olarak. E, ve yılda seksen milyon kilowatt saat civarında bir enerji üretiyor. Geriye kalan altı ilde olan, bunlar Eskişehir, Kütahya, Uşak, e, Burdur, Isparta e, da olanlar ve Kırıkkale, Kırık, e, Kırıklar elinde, Kırıkkale'de, yanlış söylüyorum, hep Kırklareli ile Kırıkkale'yi karıştırıyorum, e, olan e, lisanssız G E S santrallerimiz var. Bunların da toplam kurulu gücü kırk sekiz megawatt. İkisinin toplamı yaklaşık yüz üç megawatt güneş enerjisi santralimiz var. Bunun haricinde iki bin yirmi dört yılında e, bizim kendi iş programımıza göre kurulumuna başladığımız, e, iki bin yirmi dört yılı sonunda e, kurulumunu bitirdiğimiz ve iki bin yirmi beşin Ocak ayı itibariyle de e, şu anda kabullerinin yapılıp elektrik ürettiği Menekşe R E S dediğimiz Yozgat'ta olan yirmi dört megawattlık rüzgar santralimiz var. Yani toplamda yüz yirmi yedi megawattlık bir portföy büyüklüğünden bahsediyoruz. Bir de şirketin içinde, Birleşim Grup Enerji'nin içinde yine daha önceden biliyorsunuz son yıllarda bu yenilenebilir enerji ile ilgili S P K'nın bir kotasyon şartı değişti. E, ama biz ondan önce bu ciroyu sağlamak için içinde e, ciro yaptığı, yaptığımız e, akaryakıt istasyonu, bir adet de akaryakıt istasyonu var. Yani toplamda baktığınız zaman işte yüz yirmi yedi megawattlık güneş ve rüzgar artı bir tane de akaryakıt satışı yaptığımız akaryakıt şirketimiz var.
Diyelim. Peki. Şöyle, bu G E S santrallerinden bahsettiniz. Lisanslı ve lisanssız şeklinde bir ayrışma olduğunu biliyoruz. Bunları da biraz daha açma şansımız var mı? Yani kapsamları nedir? Neye göre ayrışır bu lisanslı ve lisanssız e, G E S santralleri?
Ee, Seda Hanım şöyle, e, iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında Türkiye'de ilk güneş enerjisi santrallerinin devletin yapmış olduğu YEKA'lar dediğimiz e, YEKA'larla YEKDEM kapsamında ihaleler açıldı. Toplamda altı yüz megawattlık ihale açıldı o dönem itibariyle. Bugün itibariyle o altı yüz megawatttan yaklaşık dört yüz altmış megawattı e, bitirildi, teslim edildi ve işletmeye açıldı. iki bin yirmi yılı itibariyle. Devlet beş yıl içerisinde bunu yaparsan e, ben sana yerli teşvik kapsamında ve on üç otuzdan satış hakkı vereceğim dedi.
Hı hı.
Bu lisanslı santrallerin şöyle bir avantajı var. Lisanslı hem on üç otuzdan artı yerli teşvik kapsamında e, YEKA'lardan, e, YEKDEM'lerden faydalanıyorsunuz. Hem de iletim bedeli diğer lisanssızlara göre altıda bir daha ucuz maliyette oluyor. Dolayısıyla hani biz siz bir santrali ürettiniz, e, on milyon T L bir gelir elde ettiniz. Diğer santraller altı milyon gelir geriye ödüyorken bu santral bir milyon ödüyor. Dolayısıyla karlılık ve EBITDA lisanslı santraller için çok yüksek. Lisanslı santraller dediğimiz daha sonra bu YEKA'lardan daha sonrası, e, ona geçmeden önce şeyi belirteyim. Bu lisanslı santrallerin e, toplamda Türkiye'de otuz altı tane adedi var. otuz altı adet lisanslı santral var. Kurulu gücü dört yüz altmış. Bunun adet olarak üç tanesi, megawatt olarak da elli beş megawatt. Yani baktığınız zaman aslında üç aşağı beş yukarı e, yüzde on beşine yüzde on üçüne yakın kuruldu.
Hı hı.
O dönem kurulan lisanslı santrallerin e, bizde olduğunu görebilirsiniz. Bunların üretim lisansları kırk dokuz yıllık. Yani devlet size kırk dokuz yıl elektrik üretim lisansı veriyor. Bunu demek size tanımladığı on yıl boyunca yüz otuz üç dolardan artı yüz kırk beş elliden satış yapıyorsunuz. Daha sonrasında P T F fiyatlarından e, sizin e, elektrik üretiminizi satın alma zorunluluğu var kırk dokuz yıl boyunca. Lisanssızlarda bu benzer durum yine on yıl boyunca YEKDEM kapsamında yüz otuz üç dolardan veriyor. Onun iletim bedeli diğerine göre daha yüksek. Ama on yılın sonunda ya ikili anlaşmalarla ya da P T F fiyatıyla satıyorsunuz. Hani bu konular biraz teknik bu konular ama hani orada baktığınız zaman aslında lisanslı santral lisanssıza göre yüzde otuz otuz beş civarında daha fazla gelir e, elde edebiliyor diyebiliriz net e, karlılıkta.
Peki. Şimdi ben soruları sorarken tabii ki bir yandan da e, yatırımcı mantığıyla soru soruyorum. Çünkü e, yeni bir halka arz. Dolayısıyla hem sizleri tanımak istiyoruz hem de yatırım yaparken nelere dikkat etmek istiyoruz. E, bunları öğrenmek istiyorum tabii ki. Ona istinaden sorular soruyorum. E, R E S e, santrali varmış e, Mesut Bey.
Evet.
Bu Yozgat'ta yeni açılan R E S santralinizle alakalı projenin büyüklüğü, kapsamı, içeriğiyle alakalı e, biraz bahsetme şansınız var mıdır?
Tabii. E, Menekşe R E S toplamda aslında e, iki bin e, dönüm arazi üzerine bizim şu anda lisanslı olan yirmi dört megawattlık e, toplam lisansa sahip e, kurulu gücü, e, lisans gücü yirmi megawatt, kurulu gücü yirmi dört megawatt. dört adet türbin aldık bunlarla ilgili olarak. Bir direk, şu anda teknoloji tabii son derece hızlı bir şekilde ilerliyor. E, bir direkte altı megawatt üretebiliyorsunuz. Eskiden hani böyle yollarda görürsünüz böyle hani yüzlerce e, pervane şeklinde dönenleri. Onların hepsi bir megawatt ya da daha azı olanlardı. Ama özellikle son dönemde teknolojinin hızlı bir şekilde artmasıyla beraber artık yüz altmış beş metre boyunda bir direkten altı megawatt tek bir santral elektrik üretebiliyor. Tek bir direk elektrik üretebiliyor. Türbin diyoruz biz ona.
Hı hı.
Toplamda dört türbin var şu anda kurulu. Ama biz orada şöyle bir planlama yaptık. Özellikle yatırımcıların da belki ilgisini çekecek e, konu. E, bizim buradaki işleyişle ilgili kapasite arttırımı ya da e, ilave e, kapasite alma noktasında biz mevcut yirmi dört megawattlık sahanın e, şalt sahası dediğimiz, yani enerji nakil hattıyla beraber şalt sahasını e, elli megawatt'a göre yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla aslında bizim şu anda hakkımız yirmi dört megawatt olması e, durumundayken bile ilave yirmi dört megawatt kapasite olması durumunda yapabilecek altyapıyı oluşturduk.
Hı hı.
Bu aslında bizim e, mali bilançolarda da bütün gider kalemleri iki bin yirmi dört bilançosunun içine girmişken e, gelir tarafı Menekşe'nin iki bin yirmi beşe girecek. Aslında orada son yıllarda hani bizim iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılındaki farklılığa baktığınız zaman iki bin yirmi dört yılında Menekşe RES'in bütün borcu girdi ama gelir olarak iki bin yirmi beşte girecek çünkü santrali yeni devreye aldık. Dolayısıyla hani bizim oradaki e, hikayemiz e, daha az yatırımla elli megawatt'a bu sahayı çıkartabileceğiz. Ki ikinci dört türbin, yani ilk anlaştığımız firmayla ikinci dört türbünün de prensip anlaşmasını yaptık.
Hı hı.
E, kapasite çıkması durumunda hemen işleme alacaklar. Onlar da inşallah iki bin yirmi beşin sonuna kadar ya da iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde e, Menekşe R E S sahamızı elli megawatt'a çıkartacağız. Şu anki e, santralde, yani Menekşe R E S'te yaklaşık yılda seksen milyon kilowatt saat elektrik üretiyoruz. Ve bu e, toplamda da on sekiz bin hanenin elektrik üretimini karşılayacak duruma geliyor. Bizim bütün Menekşe R E S ve diğer santrallerimizin tamamına bakarsanız yüz yirmi yedi megawatt yaklaşık yüz on bin konutun ihtiyacını karşılayacak. Yani hani böyle kaba tabirle bakarsak böyle e, büyük şehir olmayan iki tane e, ilin ya da bir tane ilin bütün elektrik e, üretimini yenilenebilir enerjiden e, Birleşim Grup Enerji olarak biz sağlıyoruz diyebiliriz yani.
Peki. Birleşim Grup Enerji şimdi halka arz sonrasında toplanacak fonla e, neler planlıyor? Nerede kullanacak tam anlamıyla?
Şimdi zaten izahnamede fon kullanım yerinde bunu net bir şekilde belirttik. Ama bizim öncelikli hedefimiz zaten ortak satışı üçte bir şeklinde yapılacak.
Hı hı.
Üçte iki sermaye ilavesi şeklinde, sermaye arttırımı şekilde devam edecek.
Hı hı.
E, Ciddi bir miktarda nakit girişimiz olacak. Bununla birlikte e, şirketin borçluluk yapısına baktığınız zaman aslında e, bütün şirketlerin içerisinde bir proje finansmanı var. Proje finansmanı e, nedir diye soracak olursanız, proje finansmanı diğer kredilerden bağımsız projenin güvenirliğine, projenin inandırıcılığına, projenin geri ödeme kabiliyetine göre verilen bir proje türüdür. Bunu e, Türkiye'nin önde bankalarıyla birlikte, uluslararası bankalarla birlikte e, biz bunu e, projelerimizi anlattık, projelerimizi planladık. Bazılarına yüzde yirmi, bazılarına daha az öz kaynak koyarak uzun vadeli, ki bunlar bir artı dokuz yıl, iki artı dokuz yıl e, olacak şekilde T L'si var içinde. Mesela hani şu anda T L kredilerin, T L R F'in elli olduğu, kırk beş olduğu dönemden artı T L R F artı olarak e, kullanılan dönemden biz o gün itibariyle yüzde dokuz sabit olarak almıştık. Yani düşünün ki siz yüzde dokuz sabit olarak bir kredi alıyorsunuz. Bunun gelir kısmını tamamen dolar olarak alıyorsunuz ve dolar gelirinizi T L kredinizi ödüyorsunuz. Dolar o gün itibariyle krediyi aldığımızda altı liraydı. Şu anda otuz beş lira. Bizim kredi sabit faizimiz de yüzde dokuzda. Yani dolayısıyla hani biz neredeyse yedide bir, sekizde bir kredi taksiti ödemesinde geriye çekmiş olduk. Normal şartlarda aslında bir G E S santralinin beş, beş buçuk, altı yıl geri dönüş süreleri e, kredi faiz oranına göre belirleniyorken bizim o santralimiz yaklaşık üç, üç buçuk yılda bütün parasını geri ödetti. E, hani buradaki hikaye aslında enerji işinde birazcık e, finansçıların da sevdiği modelde finansman modelleme yapıyor. Ucuz kaynak, doğru yatırım e, ve döviz cinsinden girdiğiyle daha uzun vadede, daha uzun planda e, bir yatırım yapılabiliyor. Bizim burada e, fon kullanım yerinde bahsetmiş olduğumuz yüzde otuz beş yüzde kırk civarında yüksek faiz olan kredilerimizin e, eksiltmesini yapacağız. E, bununla beraber yine yeni yatırımlarda öz kaynak ihtiyaçlarını buradan karşılayacağız. Yine mevcut sahalarımızın, yani şu anda yüz on yüz megawatt olan e, mevcut e, güneş enerjisi santrallerimizdeki kullanılan panellerin yenilemesiyle kapasite arttırımına gideceğiz. Çünkü bunlar iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin yirmi, iki bin yirmi birde kullanılan teknolojiyle işte iki yüz seksen watt, üç yüz watt, üç yüz yirmi watt e, civarında paneller. Biz bu panelleri mevcut aynı arazide, aynı lisansta D C gücü arttırarak yaklaşık e, üç yüz wattlık panelleri beş yüz altı yüz wattlık panellerle değiştirerek sistemi e, D C gücünü arttırmış olacağız. Dolayısıyla yani bizim bacağımızda bir expansion var dediğimiz bir kapasite arttırımı var e, ilave olarak bunda. Aynı zamanda Menekşe R E S'te e, ilave kapasitenin haricinde hibrit var. Ona da devlet imkan tanıyor. Yani sizin elli megawattlık bir rüzgar santraliniz varsa bunun yanına bir güneş hibrit yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini zaten izahnamede iki bin yirmi yedi yılında, iki bin otuz yılında megawattlarla planladık. Bizim hedefimiz iki bin otuz yılına kadar E, mevcut yüz yirmi sekiz yüz yirmi yedi megawattı iki yüz elli megawatt'a çıkarmak. Hani baktığınız zaman son bir yılda bizim yaklaşık yirmi dört megawatt kendi kurduğumuz e, rüzgar enerjisi ve e, kırk sekiz megawattlık e, satın aldığımız Zen Enerji ile birlikte zaten hani son bir buçuk yılda yetmiş iki megawattlık ilave arttırım yapmış olduk. Dolayısıyla aynı hızla devam etsek e, iki bin otuz hedefi beş yüz megawatt olur ama hani biz birazcık daha e, ihtiyatlı davrandık.
Hı hı.
Yani mevcut koşulları e, mevcut bugünkü şartlarda ilerleyen dönemde düzelecek faiz oranlarını artacak döviz kurundan ziyade bugünkü koşullarda birazcık daha muhafazakar olarak e, birebir e, artış öngördük.
Hı hı.
iki bin otuz yılında iki yüz elli megawattı e, planlayacak şekilde bir hedefimiz var.
Peki. Ee, bu halka arz gelirinden e, şirket iştiraklerine finansman aktarımı yapılacak mı Mesut Bey?
Şöyle e, aslında Birleşim Grup Enerji'nin altında e, Edik Dulder, Gülbahar, Menekşe ve Zen Enerji'den oluşan e, şirketler var.
Hı hı.
Onların altında da S P V'ler var. Zaten kredi kullanan ve krediyi e, projelendiren e, kuruluşlar alttaki iştirakler. Yani S P V gibi çalışıyor. Bunlar kendi kredilerini kendileri alıyorlar ve beş yıl boyunca da bu aldıkları kredilerin e, tamamını ödemiş vaziyetteler.
Hı hı.
Yani örnek veriyorum ben, Zen Enerji'de toplamda yetmiş beş milyon dolar kredi alındı. Bunun elli milyon doları beş senede ödendi. Geriye kalacak beş senede de yirmi beş milyon doları ödenecek. Dolayısıyla zaten bunlar proje finansmanı ile kendi içinde iki bin otuz, iki bin otuz iki, iki bin otuz üç yılına, iki bin otuz dört yılına kadar devam eden kredilerle kendi ürettikleri enerjilerden kendi kredilerini ödeyebilecek durumdalar. Bizim burada yapmış olduğumuz şey daha yüksek faizle, özellikle son bir, bir buçuk sene öncesine denk gelen e, kredi kullandırımlarını daha yüksek faizli, daha makul e, faiz oranına indirmek ve krediyi kapatmak üzerine kullanacağız.
Peki. Ee, şimdi dediğim gibi e, yayının başında da söylüyorum. Bu arada sizi yordum biraz, kusura bakmayın, üst üste soruyorum ancak e, dediğim yayın başında da bahsettiğim gibi e, bir yatırımcı e, ne sorabilir?
Estağfurullah. Yok yok, gayet iyi.
Yatırımcının öğrenmek istedikleri tam olarak ne olabilir? Bunlar üzerinden sorular sormaya çalışıyorum. Bir noktada aracı kurum çalışanı, bir yatırım danışmanı olarak değil de bir noktada yatırımcı olarak sorularımı yöneltmeye çalışıyorum. E, dolayısıyla şimdi e, siz de bir yatırımcı olsanız e, kendiniz şirketinize neden yatırım yapardınız? Veya bir yatırımcı olarak ben e, Birleşim Grup Enerji'ye neden yatırım yapmalıyım?
Hı. Şimdi şöyle, aslında bizim mali tablolara, özet gelir tablomuza baktığınız zaman düzenli bir artış var.
Hı hı.
Yani bizim e, grup olarak e, halka arz edilmiş başka bir şirketimiz daha var. Enerji e, haricinde Birleşim Mühendislik e, ve bağlı ortaklığı Erde ile Solar'la birlikte taahhüt işi yapıyoruz. Dolayısıyla taahhüt işindeki zorlukları ve e, oradaki emek, yoğun çabayı görünce enerji işi aslında e, burada bizi birazcık ayrıştırıyor. Sebebi de şu, burada kişilerden ve kişilerin performansına bağlı olmaksızın E, gelir elde etme ve zarar ihtimali ortada olmayan bir kurgu.
Hı hı.
Taahhüt işlerinde siz işte kaynak yapacak personelin kaynak kalitesinden tutun da kaynak süresine kadar dış etkenlere bağlısınız. Yani personel kalitesi ve standardı orada çok ön planda. Çünkü e, bir nevi hizmet e, işi yapıyorsunuz. Ama burada öyle değil. Burada rüzgar varsa türbin dönüyor, güneş varsa e, panel güneş üretiyor, şey enerji üretiyor. Dolayısıyla bu bir sistem üzerinden faturalandırılıyor ve bedel alınıyor. Dolayısıyla e, aslında bu hikayeye baktığınız zaman iki bin yirmi iki, yirmi bir yılında doksan iki milyon hasılattan iki bin yirmi dört yılının dokuz aylıklarına, ki yıl sonunda bu daha fazla kapanacak, dokuz aylıklarına bakınca yaklaşık e, dokuz katlık, on katlık bir artışla sekiz yüz kırk dört milyona çıktığını göreceksiniz.
Hı hı.
Bunun yine akabinde özellikle güneş enerjisi santralleri ve R E S santralleri EBITDA değerleri çok yüksek. Bizim burada son yılda e, içine akaryakıt girdiği için cirosal artış gözüküyor ama akaryakıt girdiği için e, esas faaliyet karı e, birazcık diğerine göre, yani bir önceki yıllara göre düşmüş oluyor. Aslında e, iki bin yirmi üç yılına, iki bin yirmi üç yılının e, yirmi iki yılına ve yirmi bir yılına baktığınız zaman burada net bir şekilde esas faaliyet karını yüzde doksan ikilerde, yüzde doksanlarda görebilirsiniz. Akaryakıtla birlikte beraber olunca e, yüzde kırklara düşüyor. İkinci konu, bizim geçen yılda yapmış olduğumuz az evvel söylediğim maliyeti biz aslında e, Menekşe R E S'in gelirini bu sene göreceğiz. Dolayısıyla iki bin yirmi beşte bu mali tablolar daha düzenli ve daha e, EBITDA'sı daha önceki yıllara aynı noktaya gelecek diye düşünüyorum.
Diyelim. Peki, ağzınıza sağlık e, Mesut Bey. Ben en azından hem kendi merak etmiş olduğum hem yatırımcılarımızdan gelen e, gelebilecek soruları e, sormaya çalıştım. Ancak bunların dışında benim size sormayı unuttuğum ancak e, şirketimizle ilgili olarak Seda bunları mutlaka konuşalım. E, Birleşim e, Grup Enerji hakkında e, yatırımcılarımızın bunları mutlaka bilmesi gerekiyor dediğiniz herhangi bir konu var mı?
Ee, Seda Hanım, aslında şöyle, yani biz farklı farklı sektörlerde iş yapıyoruz.
Toparlayalım.
Yani az evvel de bahsettiğim gibi, yani biz grup olarak e, mühendislik alanında hizmet veriyoruz. Yaklaşık e, altı yedi bin kişilik bir ekipten bahsediyoruz. İnşaat alanında hizmet veriyoruz ve enerji alanında hizmet veriyoruz. Bunların tamamına baktığınız zaman aslında enerjideki yatırımın neden ihtiyaç olduğunu, hani günümüz koşullarında baktığınız zaman herkesin elinde bir telefon, telefonun elektrik şarjına ihtiyacı var. Herkesin e, elinde işte veya arabasında elektrikli araba olma olasılığı var. Dünya başka bir yere gidiyor. Dolayısıyla hani Türkiye'nin her yıl e, kapasite olarak kurulu gücü artıyor, artmaya devam ediyor. E, hani hem devletimiz hem bakanlık hem Enerji Bakanlığı sürekli olarak enerji yatırımlarına teşvik ediyor. Bakın bugün yeni YEKA ihalesi oldu. Hem YEKA R E S hem e, YEKA G E S olarak. Bakın bizim burada altını çizerek e, söylemek istiyorum. Türkiye'nin en yüksek tarifesinden enerji satıyoruz. on dört kırk beş.
Bugünkü olan G E S ihalesi iki buçuk dolar sente gidiyor yaklaşık. Yani biz yedi kat fazlaya elektrik satıyoruz. Bunun sebebi ne? Bunların yatırımcı olarak bunların ilkini biz yapıyor olmamızdan. Yani o gün itibariyle cesaret eden çok az insan varken biz o gün itibariyle buna karar verdik ve yatırım yaptık. Dolayısıyla onların meyvelerini topluyoruz. Enerji şirketinde e, dalgalanma çok az olur. Enerji şirketinde bir önceki sene, bir sonraki sene karlılık ve e, modelleme diğer taahhüt şirketlerine göre veya da ya da halka arz olmuş diğer şirketlere daha stabildir. Enerji şirketlerin zaten borsadaki performanslarını da görüyoruz. E, burada tahsilat sorunu yoktur. Muhatabınız azdır. E P H'e faturanızı keserseniz alırsınız. Ya da dağıtıcı firmaya faturanızı keserseniz alırsınız. Elektrik üretimiyle ilgili olarak da hani her geçen gün artan talebi karşılayacak e, bir noktada ve bunun haricinde ileriki yıllara, gelecek nesillere yenilenebilir e, bir enerji kaynağı bırakmak, yaşananlar bir doğa bırakmak adına da kendimizi bu noktada sorumlu hissediyoruz. Özellikle e, iki bin yirmi beş yılından sonra Avrupa'da e, Kyoto protokolüne göre karbon emisyonu ve karbon ayak izi e, ciddi şekilde yer alacak. Bizim de yaklaşık yüz elli bin ton civarında bir karbon e, açığa çıkıyor. Dolayısıyla bunun satışıyla ilgili de ilerleyen yıllarda bunları çokça duyacaksınız. Çünkü halihazırda bunu aslında bu sene Ocak ayında başlatacaklardı ama biraz ötelediler onu. E, artık Avrupa'ya siz Türkiye'den bir malzeme gönderiyorsanız karbon sertifikası istiyorlar sizden. Sıfır karbon istiyorlar ya da bedeli ona göre kesiyorlar. Dolayısıyla bizim güneş enerjileri ve rüzgar enerjilerinin yanı sıra karbon satışında da e, ben ciddi bir gelir olacağını düşünüyorum. Bizim mevcutta kurulu sahalarımızın enerji kaynaklarına baktığınız zaman bizim Menekşe ile ilgili söylüyorum. Diğer R E S'lerden bir farkımız, biz elli megawattlık şalt sahası yaptığımız için biz aslında direkt iletim bedelinden e, yapıyoruz. Bu da yılda her yıl yaklaşık, yani toplamda elli megawatt olduğu zaman da beş yüz beş yüz elli bin dolarlık ekstra bir kar demek. Hani bunu da on yılda çarptığımız zaman beş altı milyon dolar ki bizim şu anki mevcut e, yatırdığımız şalt sahasının üretimini karşılamış oluyor. Genel hatlarıyla söyleyeceklerim bu kadar. Enerji şirketleri borsada işlem görüyor ve çarpanları bizim halihazırda e, bizim şirketin fiyat kazanç çarpanlarına göre daha düşük kalıyor. Performansı e, inşallah yatırımlarla beraber desteklediğimizde daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum.
Peki. Hadi bakalım. Ağzınıza sağlık, her şeyden önemlisi emeğinize sağlık. Ee, en azından bizim de sizleri tanıma şansımız oldu. Neler olup neler bitecek. Hep beraber süreç içerisinde zaten yaşayacağız. Ee, ki diğer taraftan dediğiniz gibi birleşim mühendislik çatısı altında aynı zamanda zaten tanıyoruz, biliyoruz. Ee, diyelim. Şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Sizler ve mevcut yatırımcılarımız için karlı kazançlı olsun. Ee, bol kazançlar dileyelim. Herkese tekrar Ee, diğer taraftan ben unutmadan hatırlatmamı yapacağım arkadaşlar. Biz e, Birleşim, Birleşim Grup Enerji, özür diliyorum. E, halka arzı için Yönetim Kurulu Başkanı Mesut Altan'ı e, ağırladık. Kendisinden e, şirkete ilişkin bilgileri halka arz sonrasında, halka arz e, süreci içerisinde e, neler neler bitecek, bunlarla ilgili bilgiler edinmiş olduk. yirmi birde YouTube'dayız. Info Yatırım'ın YouTube kanalındayız biliyorsunuz. Sevgili Çağlar Taros konuğum olacak. Dolayısıyla beni yalnız bırakmamanızı rica ediyorum tekrar. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum Mesut Bey. Herkese şimdiden e, bol kazançlar dilerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Teşekkürler. Sağ olun.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.